Nasılsınız, iyi misiniz?
İyi, biraz enfeksiyonumuz var işte, onunla ilgili şeylerimiz var, dertlerimiz var.
Aha. Ayağınızda pansumanlarınız yapılıyor.
Evet.
Evde sağlık ekiplerimiz sizi düzenli kontrol ediyorlar.
Ama düzenli geliyorlar. Güzel. Onlar sağ olsunlar. Onlardan yana bir hiçbir derdim yok.
Aha, sağ olsunlar.
Onlardan yana hiçbir derdim yok.
Teşekkür ediyoruz biz de onlara.
Ambulans çağır, ambulansa bin, git, gel vesaire.
Tabii.
Ama bu şekilde çözüme ulaşması daha kolay.
Çok daha iyi oldu. İstediğiniz zaman ulaşabiliyor musunuz evde sağlık ekibine?
Yani yedi yirmi dört her zaman için ulaşabiliyorum.
Aha.
İşin gerçeği.
Onlar sizin hastaneye transferiniz gerektiğinde transferinizi yapıyorlar, hastaneye götürüyorlar.
Tabii ki. Yani,
Oradaki poliklinik hizmetlerinden faydalanıyorsunuz.
yani en büyük avantajım o zaten.
Orada ekibimiz sizi.
Yani.
Aslında şöyle, teknoloji madem hayatımıza girdi, sağlığın da her alanında hayatımızda olabilir diye düşünülerek aslında bakanlığımız tarafından çok uzakta değil, Şubat iki bin yirmi iki gibi falan bir yönetmelik çıktı bununla ilgili.
E, çok güzel.
İşte uzaktan sağlık erişimini sağlayacak ilk önce tabii altyapıyı hazırlamak gerekiyordu. Biz de Denizli olarak bizim on bir hastanemizde şu anda bu hizmeti alabilecek altyapıyı sağladık.
Hı hı. Katıl dediğimiz zaman. Merhabalar doktorum.
Geçmiş olsun.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Ee, Atilla Bey.
Evet benim.
Geçmiş olsun Atilla Bey. Ne şikayetiniz vardı?
Ee, vücutta bir enfeksiyonumuz var.
Hı hı.
Ee, aynı zamanda ufak yaralarımız var.
Hı hı.
Yani e, kan değerlerimizde de bir düşüş söz konusu.
Hı hı.
Şu an
Tamam.
Ee, kaç yıldan beri evde takiplisiniz bu şekilde?
Ha, e, kaç yıldan beri? üç yıldan beri evde takipteyiz de.
Üç yıldan beri.
Aha.
Hı hı. Bilinen ek başka bir hastalığınız var mı?
Ama e, başka bir hastalık o yok yok hipertansiyon vesaire yok.
Diyabet, hipertansiyon.
Omurilik zarında iltihaplanma vardı. Ondan kaynaklanan e, şeyler var. Fıtıklar var. Fıtıklardan kaynaklanan da e, omurilik felci gibi diyelim. Yarı omurilik felci gibi bir durum söz konusu.
Anladım.
E, iki sene önce bir yara oluşturduk. O yarayla uğraşıyoruz şu anda yatakta.
Ayın on birinde alınan kanlarınız var.
Evet.
Burada görünen, bakıyorum. Şeker yüksek gelmiş. Kolesteroller e, normal sınırda diyebiliriz. Enfeksiyon değeriniz çok yüksek.
Bası, e, enfeksiyon hastalıklarıyla birlikte gerekirse yara yerinin durumuna göre plastik cerrahi ya da işte ortopedi, e, bu bölümlerle birlikte e, hani multidisipliner olarak yaklaşmamız lazım, değerlendirmemiz lazım.
Evet.
Öyle söyleyebilirim şu an için.
Tamam hocam.
E, başka ek hastalık, şey, ek şikayetiniz, aktif şikayetiniz var mı?
Ya ek, ek bir şikayetim söz konusu değil.
Eklemek istediğiniz, sormadığınız.
Ek bir şikayetim söz konusu yani. Şu andaki tek şikayetim bu.
Evet, bugün bir evde sağlık hastamızı ziyaret ettik ve uzaktan erişimle hastane polikliniğimizde dahiliye uzmanımızla görüştü. E, şikayetlerini anlattı kendisine. Biz de bu vesileyle hem sistemin vatandaşlarımızın tekrar bir duymasını sağlayalım dedik. iki bin yirmi iki yılının Şubat ayından beri uzaktan sağlık hizmeti e, sunumu Sağlık Bakanlığımızın bir yönetmeliğiyle başladı. Biz de elimizde on bir hastanemizde tüm altyapıyı hazırladık ve e, Şubat ayından beri de bu hizmeti hastalarımıza ulaştırmaya çalışıyoruz. E, tabii uzaktan sağlık hizmeti nedir deyince teknolojiden açıkçası faydalanarak e, sağlığın her alanında biz de teknolojiyi kullanmaya çalışıyoruz. E, biliyorsunuz ki evde sağlık hastalarımız, özellikle yatağa bağımlı hastalarımız e, çeşitli defalarda ihtiyaçları olduğunda hastaneye ulaşmaya çalışıyorlar. Ancak bazı hastalıklar belki de ulaşmadan hallolabilir. Uzaktan e, erişimi nasıl e, işletiyoruz diye soracak olursanız yine M H R S üzerinden bir randevu ayarlıyoruz ilgili poliklinikle. E-Nabız üzerinden ve E-Devlet üzerinden bu sisteme bağlanılabiliyor.
Evet.
E, sizi zaten sistem kendisi yönlendiriyor. Saatiniz geldiğinde hekiminizle karşı karşıya oluyorsunuz. Tabii bu vesileyle e, bu hizmet sayesinde nelere ulaşabiliyoruz? E, birincisi e, herhangi bir hastalığınız varsa onun takibini yapabiliyoruz. Örneğin hipertansiyon hastasınızdır, ilaç kullanıyorsunuzdur. İşte belli aralıklarla tansiyonlarınızı ölçersiniz. Hekiminize bunu bildirirsiniz bu sistem aracılığıyla. Belki reçeteniz yenilenir. Yine kullanmakta olduğunuz ilaçlarınızın reçetesi yenilenebilir. Yeni ortaya çıkmış bir hastalık vardır. Onu anlatırsınız. Hekim belki e, uzaktan erişimle size yardımcı olabilir.
Hı hı.
E, belki de e, hastaneye sizi davet edebilir. Yine evde sağlık ekiplerimiz aracılığıyla hastanelerimizde, polikliniklerimizde muayene olabilirsiniz. Hekim konsültasyon isteyebilir. Örneğin bir hastalığınız vardır. Yine tansiyon üzerinden gidersek ama beraberinde bir cilt lezyonunuz oluşmuştur. Cildiye konsültasyonu oluşturulabilir ve bunun üzerinden yine uzaktan erişimle muayeneniz sağlanabilir. Biz de bugün e, çok kıymetli bir hastamızı ziyaret ettik sağ olsun. E, o da bize memnuniyetlerini dile getirdi. Bu da bizi çok memnun etti. İnşallah e, bu hizmet daha da yayılsın. İhtiyacı olan bütün hastalarımıza erişebilelim istiyoruz. E, biz tekrar e, çok geçmiş olsun diyoruz Atilla Bey size.
Teşekkür ederiz yani bu hizmeti verdiğiniz için ben size teşekkür ederim. Çünkü büyük kolaylık. Büyük kolaylık hele hele bizim gibi yatağa, yatağa bağımlı hastalar için en büyük kolaylık. En azından hastaneye gidiş gelişteki o şey curcunasından kurtulmuş oluyoruz. Ambulans curcunasından kurtulmuş oluyoruz. Yani bizim için büyük avantaj.
Keşke tüm insanlarımıza bunu ulaştırabilsek, anlatabilsek.
Tabii çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Güzel bir hizmet gerçekten de.
Şey yani.
Ee, biz de aktif olarak burada sizin sayenizde görmüş olduk. Ee, bağlantı gayet net kurulabiliyor.
Gayet net.
Ee, sadece iletişim için bir bilgisayar ya da akıllı telefona ihtiyacımız var bunu kullanabilmek için.
E ondan yana şey. Tabii.
Ee, çok geçmiş olsun diyoruz. Ee, yine ihtiyacınız oldukça evde sağlık ekiplerimiz sizinle birlikte.
Teşekkür ederim. O, onlar benim başımın tacı.
Her zaman. Çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
<laughs> Onlar benim.
Geçmiş olsun.